Ukrayna-Rusya savaşının asıl nedeni bir ayette gizli arkadaşlar. Onu Rabbim bana gösterdi. Maide 14. Orada Muhammed'e yardımcı olacağını söyleyen fakat dediklerini yapmayan Hristiyanlara verdiği kinden bahsediyor Rab. Kıyamete kadar sürecek bir kin. İşte Ukrayna-Rusya savaşının arkasında da bu var. Nedenlerinden biri. Ana temel nedeni bu zaten. Haçlı'nın son dinden mahrum kalmasıyla bilemediği bir şey neden oluyor buna. Mezhebin yasaklanması. Rum 32. <clears throat> Rahip orada mısın? Oraya bakarsın. Kur'an'ı artık kabul edin çünkü Kur'an'ı getiren sevgili son peygamberin anlattığı kişi burada. Benim işaretleri bana çıktı. Ben de bilmiyordum. Adnan Oktar sağ olsun, kedicikler sağ olsun, onların yardımları, kedicikler ve aslancıklar hani var ya, çıkıyorlardı ya televizyonda. Benden önceki Mehdi öyle, evet. Mehdi'ler anlatılmış. Benden bahsediyordu fakat kendisi tanıyamadı. Neyse detaya girmeyeyim şimdi. Çeşitli sıkıntılar oldu. Erdoğan büyük bir hata yaptı. Mehdi'lerden birini şaklaban deyip Kudüs'e tıktı. Beni tanımadı bile zaten. Sizi oralı bile olmuyor. Hiç bakmıyor bile. Dilin teki diyor herhalde, sanıyor ya da. Şimdi <clears throat> kısmı dileyim, doğrudur. 50'yi geçtim. Çok sıkıntılı bir hayatım oldu. Neyse. Konumuza dönelim. Ukrayna-Rusya savaşının asıl nedeni son kutsal kitapta yasaklanmış olan mezhepçiliktir. Bölünme ve Maide 14'te yazan o lanet gibi bir şey. Kin, nefret. Diğer bir neden de sanırım şeyle ilgili. Kapitalizm, komünizm zıttı. <clears throat> Yani sistemle ilgili. Yönetim şekliyle ilgili. Yani bir yer bir bakar, kıyamet ondan kopar derler ya. Şimdi Amerika İkinci Dünya Savaşı'nda üstünlük sağladıktan sonra dünyanın kralı havasında ya. Parası değerli ya. Yani Amerikan eksenli bir dünya kurulmuş. Öyle söyleyeyim. Ruslar da bundan rahatsız tabii. Ego da nefis de devreye giriyor. Ve Haç'taki lanet de devreye girince, kin laneti, sonuç işte Ukrayna-Rusya savaşı. Yani lafı nereye getireceğim? <clears throat> Mezhep, hac. Asıl sorun haçta diretmeniz. Armageddon'un çıkış nedeni aslında Kur'an'ı şeytandan sanıp ve Muhammed'in anlattığı adama da şeytanın oğlu deyip karalamaya çalışmanız ve es geçmenizdir. Gerisi teferruat. Yani tek Tanrı'nın son din bu olacak demesine rağmen son kitabında, Kur'an-ı Kerim'de siz bunu es geçip şeytanlama, Muhammed işte kıçından uydurdu, bilmem deliymiş, şuymuş, buymuş deyip son peygambere hakaretler edip yok saymanızın neticesidir bunlar. Son Mehdi'yi de öldürmüşsünüz zaten. Amerikanlar yani. Son Mehdi'yi öldürdün Biden. Yandın Biden. Ben kalan son Mehdi'yim, tanınamamış olan. <laughs> Anladın mı? Amerika'yı unut. Kendine yeni yurt ara. Tavsiyem. Tamam mı Biden? Yapacağım seni aydın, merak etme. <laughs> Yani paranızdaki o üçgen göz esprisi var ya. Putin, Biden pardon, sorry. O paranızdaki adam, o üçgen içindeki gözün sahibi, bu gözün de sahibi. Benim evet. Beni Lucifer diyor biliyorsunuz. Papazlarınız da Karanlık Prens diye biliyor. <laughs> Çeşitli masallar uydurmuşlar. Aslında Muhammed'in Betlehem'e çıkar dediğim Mehdi'yim. Şeytan falan değilim. Tam tersi kurtarıcınızım. Yani benim uyarılarımı dikkate alırsanız burnunuz bile kanamaz, öyle söyleyeyim. Tamam mı? Yani Ukrayna-Rusya savaşı yani Armageddon'un başlangıcı gibi olabilir yani, onu söyleyeyim. Hatta bazı kehanetlere göre Rusya Avrupa'ya kadar, Fransa'ya kadar gideceğini söyleyen kehanetler var. Umarım uydurmadır diyeyim ama yoksa Avrupa bayağı ne? <laughs> O zaman bu kehanetlere bakarsak ben boşuna uğraşıyorum. Ama kehanetlerin hepsi tutmuyor. Bildiğim için ben yine de işimi yapıyorum. Ben görevimi yapıyorum yani. <clears throat> İsa'nın ve Musa'nın son şövalyesi olarak Yahudileri ve Hristiyanları ve Müslümanları Muhammed'in de ispatı olarak Müslüman da hasta, evet. Hepiniz hastasınız. Değiştirilmiş. Dinler değiştirilmiş. İncil'ler olsun, Tevrat olsun. Tevrat'ları yakılmış, onu birileri yakmış. Hristiyanlar mıydı bilmiyorum hangisiydi, unuttum şimdi. Yakmış, yeniden yazılmış yani, öyle söyleyeyim.
Hatırlayabildiği kadar eksik, eğri, doğru yeniden yazmışlar. Yani full holy diyemeyiz. <laughs> Çünkü yazan Musa değildi. <clears throat> İncil'leri de aynı şekilde. Havarileri hatırladığı kadarıyla bir şeyler yazmış. En doğrusunda Barnabas yazmış. Barnabas. Barnabas, Barnabas. Gördüm mü Barnabas. İzak Rabin onunla kurtuldu işte. Yahudi. İzak Rabin var ya. İzak Rabin aldı cennetten bir kabin. <laughs> En akıllı Yahudi oymuş. Moşaya dedi diyebildiği Mehdi tebrik ediyor. Cennetler diliyor. Ve sizi de İzak Rabin gibi olmaya davet ediyor sevgili Yahudiler. Doğru yolda olan Yahudi oydu. Tevrat'ta ısrar etmeyin. Rüyasından birinin rüyasından yazdığı bir kitabı kutsal kabul edemeyin. Onda o peygamber değildi. Ama yani Musa değildi onu yazan. Musa'nın indirdiği orijinal Tevrat yakılmış. Dolayısıyla İncil'ler eğri yol, Tevrat eğri yol. Yani eğri derken eğri büğrü. Yani doğrusu da var içinde, yanlış da var. Hadisler gibi Müslümanın hadisleri gibi onlarda da papazın uydurduğu var, paganın uydurduğu var, gerçekten Muhammed'in söylediği var. Aynı yani bu kaoslarda sizi böyle bu yanlışlıklarda sizi kaosa sürüklüyor. Ben İsa ve Musa'nın son şövalyesi olarak Yahudi ve Hristiyan toplumunu uyarıyorum. Müslümanları da. Müslümanlar da mezhep uydurmuş, size özenmiş. Halbuki Rum 32'de yasaklanıyor mezhep. Şu andaki Ukrayna-Rusya savaşının da kaynağı mezheptir. Mezhepçilik ve Haç'taki lanet. Maide 14'teki. Onun neticesi bunlar. Anladın? Yine sulanmayayım ben. Bu ay bu çok felaket bir şey. Benim burçta dolanıyormuş. Ondan oluyor. Hüngür hüngür durumlar falan oluyor. Umarım bu yakınlarda olmuyordur. <laughs> Feci ya, kendimi kaptırıyorum, anlatamıyorum. Neyse. Ay etkisini hafife alma. Felaket. Neyse. Şimdi çözüm Ukrayna-Rusya savaşının özünde haç var. Haçta diretmek. Diretmeniz. Ben Papa'yı da uyar. Rahip orada mısın? Anlat bunları. Göster ona. Orman dediğiniz Mehdi'yim işte. Son uyarıcı, kurtarıcı gibi biri. Şeytanoğlu falan değil. Yanlış bilgi, iftira. Lucifer de öyle. O da o iftira. <laughs> Zodyan Lucifer zaten ismim değil. Yanlış biliyorlar. Neyse. Terazi boyum ya. Ondan. Şimdi Çözüm ne? İsa'nın, Musa'nın son şövalyesinde birleş. Mehdi'de birleş. Bu adam <laughs> benim. İşaretler bende çıktı. Muhammed'in Mehdi dediği burada. Senin Moşayan nerede Yahudi? O Moşaya dediğin diye çıkardığın genç ne oldu? Ne yaptı size? <laughs> Gök kubbeniz delindi. Değildi çünkü Moşaya. Moşaya zaten siz Moşaya sanıyorsunuz. Betlem'den dolayı ben Mehdi'yim aslında. Benim Moşaya dediğiniz ve Mehdi'yim aslında. Anlatabildim mi? Hristiyan Mesih diye biliyor. Siz de Moşaya diyorsunuz. Aynı kişi. Bu uyarıcı Mehdi benim işte. Tamam mı? Ve uyarılıyorsunuz. Uyarmama rağmen dinlerinizi diretirseniz sevgili kitap ehli, hayalinize Armageddon'a merhaba diyeceksiniz. Atomlu falan da olabilir yani. Korkunç dehşet şeyler duyuyorum. Rusların Fransa'ya kadar gittiğini, gideceğini bir hayal et. Şimdi Ukrayna kıyılarında. Yarın Fransa'ya geleceğini düşün. Eğer Haç'ta diretirseniz bu olacaktır. Büyük ihtimal. %99 olacak. Dikkat et. Çünkü ben gerçekten Mehdi'yim. İşaretler bende. Ve uyarılıyorsun şu anda. Tamam mı? Haç'ta. Haç'taki İsa değildi. Gözünü seveyim. Yapma bu hataları. Değiştirilemeyen Kur'an varken rüyadan yazılmış kitaplara mı ya da vahiy geldi bana diyenlerin kitaplarından bakıyorsun. Kur'an değiştirilemeyendir. Ve son peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. İsa'ya, Musa Aleyhisselam, biz onları es geçmiyoruz. Ama kitapları eğriltilmiş. O yüzden yanılıyorsunuz. Muhammed'i nasıl söyleyeyim, Muhammed'in Rabbine şeytan, bana da şeytanın oğlu diyorsunuz. İftira. Boynuzum nerede? Hani nasıl şeytanım ben ya? Boynuzum nerede? <laughs> Tam tersi haç çıkıyor şurada. Ters haç da var, düz de var. Hepsi çıkıyor. Tamam, haç tarlası mübarek. Gösterdim <laughs> alnımı. Evet, çeşitli haçlardan çeşitli ters düz haçlar çıkıyor. Evet. Benim işte Deccal dediğiniz ve Mehdi'yim aslında. Kandırıldınız. Deccal aslında önünde duruyor. Parıldayıp ışıldayıp aldatan bir makinedir. TV, bilgisayar, PS5, Xbox onlar işte. Sizi olmayan dünyalara götüren, sizi uyutan, ayakta uyutan alettir Deccal. Asıl Deccal odur. Ben Deccal sandınız, Mehdi'yim. Kiminiz Lucifer diyor, kiminiz Omen, Karanlık Prens falan diyor. Neyse o süre doluyor. Hemen konuya gireyim.
Bir dakika. Savaşın nedeni bulduk. Haç. Haç bir yalan. Haçtaki İsa değil. Muhammed'in ispatı benim ve Muhammed'i izleyin diyorum. Kur'an'ı izleyin. Değiştirilemeyen Kur'an'dır. Diğer kitaplar değiştirilemeyen değil. Rüyadan yazılmış ya da vahiy geldiğini söyleyenler tarafından yazılmış uydurma şeyler, yarı doğru yarı eğri. Yani eğri büğrü olursun yani, zombi gibi. Din adamı olursun. Dost doğru bir din adamı olmak istiyorsan Mehdi'ne katılacaksın. Kur'an'ı sıkı tutacaksın, iyi okuyacaksın. İlk Arapça sözlükte ama tercüme. Tamam mı? Çünkü başörtüsü falan uydurmuşlar. Arapçayı değiştirmişler. Özellikle. Yani bilerek yapmışlar. Arapçayı değiştirmiş Kur'an'ı değiştirebilmek için. Onun için ilk Arapça sözlüğe o yüzden bak diyorum. Ama başka çözüm ne? Çözüm İsa'nın ve Musa'nın şövalyesi diyebilirsin bana. Mehdi'de birleşeceksiniz. Türkiye'de yani ben de. Ben de birleşin, savaşları bitirin. Break the cross, kick the wars. İngilizcesini de anlatayım. <laughs> Böyle yapacaksın. Break the cross, kick the wars. And reach the peace and heaven. Okay. Barış be. Buranın dünyayı cennete çevir. İkinci hayatını da çevirmiş olacaksın zaten. Savaşları bitirince savaş cehennemdir. Annihilator doğru söylüyor. War is hell. <laughs> Şarkısı var ya. Neyse. Süremiz oluyor. Toparlayayım bir dakika. Yani Putin, Papa, Biden, uyanın. Gerçekten barış ve huzur mu istiyorsunuz? Haçları kırın ve Lucifer diye bildiğiniz Mehdi'de birleşin. Türkiye'de. Tamam mı? Üçgeni kuralım. Süremiz oluyor. Panikledim. Kendinize iyi bakın. Dediklerimi yapın, rahat edin. Tamam mı? Barış. Peace.